My killers will not take no for an answer.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Logitech C270 adlı webcam'in kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımı kısa olacak çünkü bu webcam'ler hakkında pek bir bilgiye sahip değilim. İzlediğim birkaç videoda bu webcam'i önerdiler. Ben de en uygun bir yerden aldım. Elden aldım. Hiç kargoyla falan internetten sipariş vermekle uğraşmadım. Bimax'ten aldım arkadaşlar. En uygun fiyat oradaydı. Siz de araştırırsınız. En uygun fiyatın orada olduğunu görürsünüz. Direkt kutuya bir bakalım şöyle. Şurada zaten direkt 720p yazıyor. 720 pikselde çekiyor. 3 megapiksel. 3 megapikselden yani daha iyidir. Yine bir şey diyemeyeceğim. Mikrofonu var. Bu da yani her türlü ışığa doğru dayanıklı olduğunu gösteriyor sanırım. Yani şu değildir abi. Bu kadar değildir yani. Bu profesyonel kamerayla çekilmiş. Yalancı bunlar. Kandırıyor. Bunlara inanmayın. Şöyle bakalım. Skype, Gmail, Yahoo, Playsal. Bu neymiş? Kullanma kılavuzu yazıyor. Bunu bantlamışlar artık. Gerek yok diye. Yine bu karı. Yine burada. Şurada özelliklerine bakalım. Onlar zaten tamam, bunlar aynı. Direkt şöyle bir kutuyu açalım. Bimax'te sadece bir tane kalmış. O da şöyle, müşteriler bunu açmaya çalışmış böyle. Sordum, başka da yok dediler. Ben de artık facecam'le video çekmek istediğim için artık nazik davranıyorum arkadaşlar. Önceki gibi testereye falan hiç gerek yok. Ayrıca şu makası lütfen çocukların ulaşamayacağı bir yere koyalım. Özen gösterin lütfen. Lütfen. O iş. Bir tane videoda adam bunun driver'ını internetten indiriyordu ya. Bunun driver'ını internetten indireceğiz galiba. Neyse şöyle ben kamerayı düzgün tutayım ya. Kameraya bakmayayım hiç. Şurada bir şey. He, bak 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 şu. Benim izlediğim videoda bu vardı. Önce bunu çıkartıyordum falan filan. Neyse bunu şöyle bir kenara bırakalım. Atmayalım. Şuna bakacağız. Oh, ne biçim yırttım onu ben de. Şimdi şuna bakalım. Şöyle. Şöyle sakin sakin. Evet. Nice. Bu niye çıkmıyormuş şöyle. Sen varsın diye mi? Bu niye çıkmıyor şimdi buradan?
Keseceğiz mi illa ya? Ha, ileri doğru mu çıkacak? Nasıl lan? İleri doğru çıktı işte. Kablo buradan nasıl geçecek? Şöyle mi? Evet, Mustafa Reis'den 10 numara kutu açma taktikleri. Şu şekil herhalde, bunu ben böyle şey yapacağım. Başka bir şey çıkmadı. Bu ne? Bu da kullanma kılavuzu galiba. Neyse, şimdi ben bunu bilgisayara takayım. Kurulumunu falan yapayım. Sonra sizlere test edeceğim. Görüşürüz.
Arkadaşlar birazcık terliyim, o yüzden kusura bakmayın. Arkadan sesler geliyordu. Camını kapatmak zorunda kaldım. Şu anlık kaliteyi görüyorsunuz. Pek iyi değil çünkü benim ışıklandırmam yetersiz. Ben sabah kaliteye baktım. Sabah çekemedim. Sadece şu an müsait olabildim. O yüzden şimdi çekiyorum. Arkadaşlar kalite gerçekten güzel. Benim sadece ışıklandırmam kötü olduğu için böyle. Zaten Facecam'de de arka plan silinecek. O yüzden böyle gözükmeyecek. Ayrıca bu kadar büyük gözükmeyecek. Küçülünce zaten kalite iyi olacak. Şimdi göreceksiniz. Aynen, beni oyunlarda böyle göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu hem kutu açılımı videosu ile birlikte benim bir duyuru videomdu. Bundan sonra daha doğrusu videolarımda böyle facecam olacak. Tabii ki de böyle olmayacak. Arka plan siline olacak. İstekleriniz için aşağıdan yorumlarınızı yazın lütfen. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyunları falan varsa söyleyebilirsiniz. Ben şimdi Outlast'a başlayacağım arkadaşlar. Bu kamerayı da bir nevi de o yüzden aldım. İstekleriniz varsa dediğim gibi yorumları lütfen yazın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.